Herkese merhabalar. 6. sınıf fende hangi konular var? Gel seninle beraber bakalım Tonguç'um. Bir kere toplamda 7 tane üniteden sorumluyuz 6. sınıf yolculuğumuza. Bu arada 6. sınıfa hoş geldin evladım benim. Ve bu 7 ünitede ilk ünitemiz güneş sistemi ve tutulmalar. Bununla başlıyoruz. Ardından kuvvet konusu geliyor. Ardından canlılarda sistemler, ışığın yansıması ve renkler, maddenin ayırt edici özellikleri, artık ikinci döneme başlıyoruz ve elektriğin iletimi ve direnç, sürdürülebilir yaşam ve etkileşimde bu işi noktalıyoruz. Peki şimdi gel seninle beraber buradaki ünitelerin içinde neler öğreneceğiz? Hemen bakalım. Bir kere 6. sınıf boyunca seninle beraber olacağız. Hemen burada kitaplarımızın başında artık biliyorsun 6. sınıf yol haritaları var. Yol haritamızda ne var? İlk başta şampiyon kampıyla başlıyoruz. Ardından Tonguç'um ara tatil kamplarımız, yazılı kamplarımız ve sonuna kadar ikinci dönem ikinci yazılı kampına kadar bütün yol haritamız belli. Peki neler yapacağız? Biz fen dersi açısından bir kere ilk ünitemizde güneş sistemini göreceğiz. İşte Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde bütün gezegenleri bir öğreneceğiz. Ardından Tonguç'um güneş ve ay tutulmalarının nasıl oluştuğunu, hangi dönemlerde oluştuğuna senle beraber bakacağız. Peki ardından Tonguç'um kuvvetin etkisinde hareket konusuna başlayacağız ve birleşke kuvvet en önemli şeylerden bir tanesi. Burada ikisi de çekiyor sağdan sola doğru işte ve bunların toplam kuvvetini bulmaya çalışacağız. Ardından da sabit süratli ve sabit hızlı harekete bakacağız ve burada da nelerin değiştiğini, nelerin değişmediğini seninle beraber öğreneceğiz. Peki en geniş ünitelerden bir tanesi zaten birinci dönemin son ünitesi ve en kapsamlı ünitesi de canlılarda sistemler. Bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme, gelişmeye bakacağız. Eşeyli, eşeysiz üreme, bitkilerde üreme, tohumun çimlenmesi, hayvanlarda üreme, büyüme, gelişme, insanlarda üremeyi sağlayan yapı ve organlar, dişi ve erkek üreme sistemlerine seninle beraber bakacağız. Ardından Tonguç'um denetleyici ve düzenleyici sistemler dediğimiz başlığın içinde de sinir sistemi, yani beynimiz, omuriliğimiz, beyinciğimiz ve benzeri bunlara bakacağız. Ve ardından da iç salgı bezleri, yani hormon salgılayan bezlerin özelliklerini inceleyeceğiz. Ve ergenlik dönemi ve sistemlerin sağlığıyla bu işi noktalayacağız. Çok geniş bir ünite bu arada. Çok fazla konu kapsamı var diyebiliriz. Dördüncü ünitemizde ışık konusunda da ışığın yansımasını öğreneceğiz. Aynalarda ve benzeri. Ardından Tonguç'um yansıma kurallarını öğrendikten sonra aynaların özelliklerine bakacağız. İşte düz ayna, küresel ayna. Ardından da ışığın soğurulması ve renkler konusunu seninle beraber gözden geçireceğiz. Ve son olarak da artık beşinci ünitemizde Tonguç'um maddenin ayırt edici özelliklerinde genleşme ve büzülmeye bakacağız. Yani ısınınca genleşiyor, soğuyunca büzülüyor ve maddenin hal değişim noktalarına bakacağız. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçiş noktalarına bakacağız. Burada kaynama noktası, erime noktası, donma noktası, bunların özelliklerini öğreneceğiz ve yoğunluk konusuyla da bu işi noktalanacağız. Dede muzu bölver formülünü burada öğreneceğiz aslında diyebiliriz. Peki artık son ünitelerimizden elektrikte de elektriğin iletimi, elektriği iletme durumları, iletmeme durumu, yalıtkan ve iletken maddelerin özelliklerini öğrendikten sonra da direnç ve bağlı olduğu faktörlere bakacağız seninle beraber. İşte hangisine direnç daha fazladır, hangisine direnç daha azdır, bunları beraber öğreneceğiz Tonguç'um.
Ve son olarak da sürdürülebilir yaşam ve etkileşim ünitemizde biyoçeşitlilik ve insan çevre etkileşimi, doğayı nasıl katlettiğimizi ne yazık ki bunu öğreneceğiz ve biyoçeşitliliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu seninle beraber öğreneceğiz. Bütün sene boyunca Tonguç evladım benim şampiyon paketini kullanacağız. Şampiyon paketimizin içerisinde gerçekten birçok kitap var ve bütün kitapları bitirmeyi hedefliyoruz. Not ortalamamızın en yüksek olabilmesi için bütün kitapları bitirip inşallah süper başarılı imza atacağız. Bu kaynaklarımızdan da 0'dan 6'ya sayısalı kullanacağız. Özellikle burada yeni müfredata uygun önemli çünkü müfredat tamamen yenilendi. Yani yepyeni bir seneye giriyoruz artık aslında ve yol haritamız belli. Burada videolarımızla konularımızın eşleşmesi belli ve Dinamo kitaplarımızı kullanacağız. Tüm dersler kitaplarımızı kullanacağız. Soru bankalarımızı kullanacağız seninle beraber Tonguç Eren Bey'im. Mesela tüm dersler kitabımızda yine aynı şekilde burada her bir testin üzerinde aslında YouTube'a gönderen kodlar var ve buradaki videoyu izledikten sonra bu testleri çözeceğiz ve başarıdan başarıya koşacağız inşallah diyorum. Hadi bakalım o zaman süper bir şekilde bu sene hayırlı uğurlu olsun evladım benim. Senle beraber 6. sınıf fenin bütün bu ünitelerini tekrar edip, öğrenip ve süper başarılara imza atacağız diyoruz. Ödüllü sayfamıza geldik. Her ay abonelere özel hediye olduğu için bu videoyu like etmeyi ve aynı zamanda kanalımıza abone olmayı ihmal etme. Hadi bakalım, görüşmek üzere.